Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. İlk öncelikle sizin halinizi hatırınızı sorayım arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah iyiyim desem yalan olur. Hastayım, iyi değilim desem Rabbime karşı gelmiş gibi olurum. Bugünlerime, hastalığıma hamdolsun, bugünlerime şükürler olsun diyeyim. Ee, arkadaşlar bana birçok mesajlarınız geldi. Instagram sayfama olsun, YouTube sayfama olsun veya topluluğuma. Hep beni sordunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Ben de elimden geldiği kadar e, YouTube'da ve Instagram'da topluluğumda sizleri haberdar etmeye çalıştım. Elimden geldiği kadar. E, hepinize tek tek dönemedim. Çünkü büyük rahatsızlıklar geçirdim. Dualarınızla inşallah, yer ve gök duayla diyorum ben her zaman için. Kimin duasının kabul olacağını bilemeyiz, Rabbim bilir. Rabbim yine de dualarımızı kabul etsin arkadaşlar. Ama sizlerin duaları ile Allah'ın izniyle de ben tekrardan sizin karşınıza geldim. Rabbime binlerce defa şükürler olsun. Tabii ki bu videoyu çekmek için e, esasında zorladım kendimi arkadaşlar. Kendimi mecbur hissettim. Çünkü o kadar çok yorumlar alıyorum ki hala alıyorum ve vicdan azabı çekiyorum. Emine neredesin? Emineciğim neredesin? Nerelerdesin? Hasta mısın? Bir şey oldu mu? Kimisi yazıyor arkadaşlar, Instagram'ım yok, senden haber, al- haber alamıyorum veya topluluğumda paylaştığım halde sizlere haber gitmiyor. Ama topluluğumda sizleri haberdar ediyorum arkadaşlar. Ama bildirim kimine gidiyor, kimine gitmiyor veya eğer ki beni abonesiz izliyorsanız otomatikman size bildirim gitmiyor. Onu da söyleyeyim. Şükürler olsun ben iyiyim. Bana ne oldu? Yaklaşık iki haftadır ben video çekip atamıyorum, paylaşamıyorum sizlerle. Esasında rahatsızlığım bir aydan beri var. Dört haftadan beri var. O en son video yaptığım zamanlarda da rahatsızdım arkadaşlar. Hatta son zamanlarda videolarımı ben kısa tutmaya çalıştım. Videolarımı uzun çekemiyordum. Hep on dört on beş dakika, on dakika atıyordum. Çünkü yapamıyordum, video yapamıyordum. Dermanım yoktu. Sorun ne? Sorun tansiyon yüksekliği. Ee, dediğim gibi son zamanları kısa videolar çektim ama o ondan sonra, o videolardan sonra bir daha pes ettim, yapamadım. Çünkü dermanım yok, baş ağrım var, yorgunum, uykum var.
Var da var arkadaşlar. Sürekli uyku aradım, uyku istedim ama öyle böyle değil. Çok farklıydı, çok değişikti bu seferki rahatsızlığım. Sonra bir baktım ki, baktık ki söyleyeyim, doktorlara gidiyorum biliyorsunuz, her hafta rutin bir şekilde kan kontrollerim oluyor ve o kontrollerde yüksek tansiyonum çıktı. Tansiyonum iki yüzlere kadar çıktı. Küçük tansiyonumda şükür bir problem yok ama büyük tansiyonum çok yüksek. iki yüzlerdeydi. Ee, şimdi doktorun verdiği ilaçlar vardı arkadaşlar. Aldığım tansiyon ilaçları da fayda etmiyor. Nedeni de belli değil. Ee, ama bu sayede bu tansiyon yükseldikten sonra da ömrüm yordu. Ömrümü yordu tansiyonum. Zaten böbreklerin ilk baş düşmanı tansiyon hastalığı ve şeker hastalığı arkadaşlar. Böbrekleri bitiren bu ikisi. Bende de tansiyon yüksek olduğu için ömrüm de bende, yani organ nakli olduğum için bana ait bir böbrek değil, daha yeni ameliyatlıyım ve onu çok yordu, çok yıprattı. Ee, tabii ki otomatikmen kreya, yani böbrek değerim de yükseldi. Allah korusun atmaya doğru gidiyor demek istemiyorum ama bilmiyorum arkadaşlar. Şu an göz altındayım. Doktor kontrolü altındayım. Ee, değerlerim çok yüksek. Kanım düşük. Yani vücudumdaki kan değerim düşük. Kanım düşük. Tansiyonum yüksek. Böbrek derecem yüksek. E, hepsi karma karışık oldu. Doktorun verdiği ilaçlar, tansiyon ilaçları, tansiyonumu düşürmeye çalışıyor doktorum. Ama aldığım ilaçlar farkındaysanız el yüz şişliği yaptı. Yani belki şu an belli olmuyor. Başörtümü çıkarırsam şu yanaklarım, gözlerim, yani ellerim, e, ayak bileklerim, bacaklarım hep su ve ödem topluyor. Sanki bana öyle geliyor, fazla idrar atmıyorum gibime de geliyor. Esasında ödem attırıcı ilaçlar kullanıyorum ama bilmiyorum arkadaşlar, böbrek fazla çalışmadığı için, düzenli çalışmadığı için sanki o da fayda etmiyor. Böyle yani, daha hangisini anlatayım bilemiyorum. İşte bunlarla mücadele ettim ve kamerayı açıp sizlerle bir şeyler paylaşmak içimden gelmedi. Çünkü moraller sıfırdı, moralim bozuktu. Onunla beraber e, zaten yapamıyordum da. Tansiyon yüksek olunca hadi kalk yap, yapamazsın ki. Kalkıp ilaçlarımı, hani ilaçlarımı bile zorla alıyordum.
Böyle arkadaşlar, e, bununla beraber sizler şimdi diyeceksiniz tansiyona, tansiyonu düşüren e, sarımsak ye Emine, limonlu su iç.
Önerileri olabilir ya. Belki bilmediğimiz şeyler vardır.
Evet İbo, evet, yok onu söyleyeceğim. Onları hep sizin dediklerinizi önceki videolardan hep uyguladım arkadaşlar. Bu sefer de uyguladım. Yoğurt yedim, biliyorsunuz evde kendim mayalıyorum yoğurdumu. Yoğurdun içine sarımsağı doğradım. Rendeledim de yedim. Doğradım da yedim. Çiğnemeden de yuttum. Limonlu sular içtim ama düşünün yani ilaçlar bile fayda etmedi. O yediğim sarımsak, bitkiler, limon, onlar da hiç tansiyonumu düşürmedi. Hatta bunları hep yanıma aldım göstermek için. Şöyle bir şey aldı eşim. Ee, bu içinde işte bir sürü baharatlar var. Özellikle şöyle bir resim alın isterseniz. Ee, bunun içinde bir sürü baharatlar var ve sarımsak var, e, kurkuma var. Özellikle für eine gesunde Blutdruck diyor. Yani tansiyon düşürücüymüş.
Çoğunlukla sarımsak içinde sarımsak kırıyor ya. Limonlu limonlu içimiz karıştırdı.
Aynen kür yani arkadaşlar. Bunu aldık. Şu kadar içmişim bakın ama bu da fayda etmedi. Bununla beraber bunları ben yiyorum, tüketiyorum.
Şimdi
Sarımsak olsun bu olsun. Onları yiyip tükettiğim için de midem. Bu kez midem ağrımaya başladı. Midem, midem, midem. Midemde sanki bir şeyler şöyle şişip iniyor, şişip iniyor gibi. Bilmiyorum. Şimdi dün akşam, hiçbir reklam değil arkadaşlar. Sizinle sadece paylaşıyorum. Şun, bunu da Kaufland'dan almış eşim. Bio. Neydi bu? Keten tohumuydu değil mi?
hmm, soğuk sıkım oldu.
Soğuk sıkım keten tohumu. Bunları hep eşim arkadaşlar internetten araştırarak bun, evet bunları buluyor.
Çok faydalı.
İlk hastalandığımda işte bundan iki hafta önce bunu denedi. Ama yok, fayda etmedi. Ama neye hikmetse arkadaşlar bilemiyorum. Bunu ben dün akşam aldım. Maşallah diyeyim, bugün tansiyonum güzel. Bilmiyorum ama tansiyona da iyi geliyormuş. Artık bu mu fayda etti? Ben hiçbir şey bilemiyorum. Bir şey diyemeyeceğim.
Bir de hurma alacağım şimdi sana.
Bir de hurma değil mi?
He, şey alacağım dedim kalitelisini.
Yani bio olarak şeyden, Reform House'dan, aktarcıdan Reform House'a gidip hurma alacağız arkadaşlar.
Reform altından alacağım. Aktarıcıdan alacağım kaliteli bir şey.
İnternet İnternette hurma da iyi geliyormuş.
O da çok iyiymiş.
E, tansiyonu düşürüyormuş. Haberiniz olsun.
Günde üç tane sabah öğle akşam.
Günde üç tane sabah, öğlen, akşam olarak şu keten tohumunu illaki biliyorsunuzdur arkadaşlar. Böyle bir şeker kaşığı, tatlı kaşığı yani sabahları alıyor. Dün sabah al, yok dün akşam aldım, bir de bu sabah aldım.
Aynen. Sabah öğle akşam alacaksın ya.
Esasında üç öğün almam gerekiyormuş.
Al al.
Ben iki almak istiyorum. Sabah ve akşam almak istiyorum. Bakalım. Şimdi iyiyim arkadaşlar. Sesim falan da iyi çıkıyor. Kendimi de iyi hissediyorum. O yüzden bir video yapayım dedim. Böyle karşınıza geleyim dedim. Bununla beraber arkadaşlar geçen hafta hastanede randevum vardı. Senelik kontrolüm ameliyat doktorumla ve ben doktoruma söyledim. Hani ben kilo alıyorum. Durmadan kilom artıyor. Ben yemek yemiyorum. Düzenli yemek yeme alışkanlığım yok. Yani alışkanlık demeyelim de sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Her şeyimi, yemeklerimi yapıyorum, pişiriyorum, alıyorum. Alışverişlerimi de görüyorsunuz ama ben tüketemiyorum, yiyemiyorum.
Yemiyor.
Ve doktorum bana dedi ki sen dedi hani yemek yemediğin için kilo alıyorsun. Az bir şey yediğin zaman da o yediğin bir parça ekmek veya meyve veya tatlı.
Depoluyor.
Hiç fark etmez. Neyi bu?
Hemen depoluyor.
Aynen.
Bir de ekmek yemiyorsun diye onu depoluyor, sana zarar oluyor sonradan. Kiloya dönüyor.
Heh. Yediğin bir parça bir şey hiç fark etmez. Ne yiyorsan o vücuda depoluyor ve o sana şeker olarak yakmıyorsun da şeker olarak geri dönüş yapıyor ve kilo yapıyor dedi. En güzeli dedi günde üç dört öğün zorla da olsa yemek yemen lazım söyledi. Ben de dün başladım arkadaşlar. Günlük artık inşallah inşallah yapabilirsem günlük her gün iki tane kaynamış yani haşlama yumurta yiyeceğim. Onun yanında yine yemeklerimi yiyeceğim. Ve a, yani elimden geldiği kadar hiç boş durmayacağım. Bir şeyler hep atıştırmaya bakacağım arkadaşlar. Ama bununla beraber tabii ki şeker, çikolata, bisküvi değil.
Hareket.
Onu da söyleyeyim. Mesela evde kuru ekmeklerim, knäckebrotlar var. E, diyet şeyleri var biliyorsunuz bizim İlknur yiyor onlardan. Meyvem var evde, meyve yiyebilirim. Ne dedin İbo sen?
Bir de hareket edeceğiz işte biraz da.
Evet, bir de bol yürüyüş. Yürüyüşü gerçi doktor söylemedi ama tabii ki her şeyden önce hareket etmemiz lazım. Zaten dediğim gibi dün başladık.
Bismillah dedik yine ya.
Evet, dün Bismillah dedik. Ve şey e, bilmiyorum artık arkadaşlar. Şimdilik iyiyim. İnşallah hep böyle giderim. Sadece yüz göz göz kapakları şiş, şişmeleri var.
O da ilacın yan etkisi.
Evet, yan etkisiymiş ve nefes darlığım vardı. Zor nefes alıp veriyordum o hastalandığım dönemlerde. Hani sizinle bir şeyler paylaşamadım ya arkadaşlar. Öyle yani, bilmiyorum. Bakalım hakkımda hayırlısı. Başka şimdi tekrardan bir kan kontrolüne gideceğim. Bakalım orada kreyam ne durumda. Çünkü ilaçlarımın dozunu doktorum yükseltti. Bakalım inşallah.
Rabbim büyük. Ama böyle karma güzel düşün, güzel olur.
İnşallah arkadaşlar, İnşallah İbo, inşallah ömrümün değerleri düzelir ve bende kalır. Benim korkuma tabii ki Rabbim neylerse güzel eyler ama İnşallah korktuğum başıma gelmez. Düşünmek bile istemiyorum. İnşallah olmaz. Rabbim benim de şifamı verecek Allah'ın izniyle.
Olmaz. Bak üç aylara girdik. Bu ay üç ayların hürmeti için Rabbim şifa bekleyenlere şifa versin. Sana da başta versin.
Amin. Amin. Amin İbo. Bu arada evet, İbo'nun dediği gibi üç aylarımız da mübarek olsun. Hayırlılara vesile olsun inşallah. Rabbim tüm ibadetlerimizi, dualarımızı kabul etsin. Ramazan ayına da ulaştırsın Rabbim bizleri. Böyle arkadaşlar, daha ne anlatayım? Sizlerin gönderdikleri cidden yorumlar ve dualar için hepinize tek tek teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun.
Amin. Bizi yalnız bırakmadılar dualarıyla.
Evet, beni hiçbir zaman için yalnız bırakmadınız. Hep sordunuz beni. Emine neredesin, kızım neredesin veya abla neyin var, rahatsız mısın?
Hepsinden Allah razı olsun.
Merak ediyorum, bir haber vermedin diyorlar. Hani benim yazdığım yoruma ulaşamayan kişiler bana öyle söylüyor. Emine hiç haber alamadım senden, neyin var gibisine, hasta mısın, rahatsız mısın diye. İşte durum bundan ibaret arkadaşlar. Başka ne diyeyim? Yani rahatsızlığım, kan değerlerimin yüksekliği, birden benim elimin ayağımın kesilmesi, hani hareket edememen, yorgunluğum, her şey üst üste gelmesi ve dediğim gibi bir aydan beri vardı. Hatta o son videolarımda hep rahatsızdım ben. Hep kısa kısa videolar paylaşıyordum ama en sonunda yapamıyorum deyip bıraktım. Ama arkadaşlar şunu da anladım ki cidden bu videolar benim için moral oluyor. Sizler, sizlerin yorumları, sizlere, sizlerden gelen yorumlar okuyorum ve cidden moral oluyor. Ben tekrardan kısa kısa da olsa böyle videolara devam etmek istiyorum. Yoksa ben tekrardan uyku moduna geçiyorum. Kalkmıyorum, devamlı yatıyorum. Ama böyle hiç değilse videolara hani hadi kalk Emine, mecbur yapacaksın. Seni bekleyenler var, sevenler var, merak edenler var diye bu vesileyle ben kalkıp kamerayı açıp sizlerle böyle konuşuyordum ve bana çok iyi geliyor arkadaşlar. Samimi söylüyorum, bu dediklerime inanın. İnşallah elimden geldiği kadar günlük olarak sizlerle tekrardan bir şeyler paylaşmaya çalışacağım. İnşallah paylaştığım şeylerden memnun kalırsınız. Elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Belki hoşunuza da gitmeyebilir çekimlerim. Çünkü bu aralar rahatsızım. Dediğim gibi elimden geldiği kadar sizlerle bir şeyler paylaşacağım ve sizler de inşallah izleyip destek verirsiniz. Yorumlarınızla beni yalnız bırakmazsınız. Bunu sizden Ekstradan istiyorum arkadaşlar. Bana moral kaynaklı, bana destek verirseniz, moral kaynaklı diyorum. Yani benim morale desteğe ihtiyacım var. Başka bir şey değil. Sizlerin güzel yorumlarına, sizlerle konuşmaya ihtiyacım var. Bu kadar yani arkadaşlar. Daha ne diyeyim bilmiyorum. İnşallah daha iyi olacağım. Belki kilomu da merak ediyorsunuzdur. Kilo alıyor mu? Kilom arkadaşlar alıp veriyorum. Kilomda bir yükselme olmuyor. Alıp veriyorum. O da iyi bir şey. Aldığım zaman kötü. Ama alıp veriyorum, tekrardan kendi kiloma geliyorum. E tabii ki şu anki kilom normal bir kilo değil. Biliyorum, çok şey, hani boyuma göre kilom çok. Evet, ama yapacak bir şey yok. Bakalım bundan sonra nasıl olacak, çok merak ediyorum. Neden biliyor musunuz? Şimdi doktorum bana dedi ya, artık yemek yemen lazım. Hani kendini bir düzene sokman lazım. Yemek yemeden duramazsın. Mideyi boş bırakma. Şimdi ben de yiyeceğim ya. Hani bir şeyler bulup illaki ağzıma atmak istiyorum. Meyve olsun, havuç olsun, elma olsun, mandalin veya kreker falan. Bakalım bundan sonra bir de kilo alırsam ondan da korkuyorum.
Ömer.
Kilom yükselirse diye de korkuyorum. Gerçi bunu İlknur da söylüyordu kızım. Anne sen bu yemekle yediğin yemek sendeki kilo değil. Yani sen yemek tamam az bir şey yiyorsun ama vücudunda hiç yar, sana yararı yok. Sana vitamin olarak geri dönmüyor. Böyle bakalım arkadaşlar. Hakkımda hayırlısı. Bundan sonra bakalım Rabbim ne gösterecek. İnşallah iyi günlerimiz ileride, daha iyi olacağım. Allah'ın izniyle. Böyle başka da bir şey gelmiyor aklıma arkadaşlar. Şimdi bakalım gün gün inşallah sizinle paylaşırım ve haberdar ederim. Eğer ki videoda paylaşamazsam arkadaşlar, hani bu videodan sonra bilin ki yine dermanım yok veya rahatsızım, bilemiyorum. İnşallah da öyle bir şey olmaz ve devam ederiz. Ben burada videomu kapatayım arkadaşlar. Sizleri fazla sıkmayayım. Tekrardan hepinize çok çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Dualarınız için Rabbim kabul etsin. Rabbim sizleri darda koymasın. İyilik, sağlık, güzellik versin. Başta sağlık versin.
Hepsi sağ olsun.
Eş, evet, eşimin de buradan sizlere çok çok selamları var.
Akrabalarımızdan iyi.
Hepimizin üç ayları mübarek olsun tekrardan. Aziz mübarek günlere girdik. Böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Buradan bizden çok çok selamlar. İnşallah yorumlarda görüşerim. Hoşça kalın.